O R S karesinin içine O merkezli çeyrek daire dilimi çizilmiştir. Bu daire diliminin alanı kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre S T doğru parçasının uzunluğu santimetre cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır? Daire dilimin alanı şu an dilim olarak gördüğünüz kısım bu parça ve bir çeyrek daire. Çeyrek dairenin alanı kırk sekiz ise bunu tamamlayabilmek için şöyle gösterelim. Bundan dört tanesi kırk sekiz çarpı dört yapacak. kırk sekiz çarpı dört yaparsak yüz doksan iki bir dairenin alanı. Bir dairenin alan formülü pi çarpı r kare. üçe bölersek altmış dört yapar. R kare altmış dört ise R yani çemberin yarıçapı sekiz yapacak. Şimdi karenin bir kenarı ile çemberin yarıçapı birbirlerine eşit oldukları için şuraları temizliyorum. Yarıçap sekiz. Burası da sekiz. O zaman bu durumda sekiz sekiz diye belirtilen bir karenin köşegeni sekiz kök iki olacak. Pisagor bağıntısı yapmış oluyoruz ama bunu şöyle de bilmeniz gerekiyor. İkizkenar bir dik üçgende dik kenarlar her neyse hipotenüs o kenarların kök iki ile çarpılmış hali olacak. Şimdi bu çizgi boyumuz sekiz kök iki ama T ile O arasındaki mesafe sekiz. Toplamı sekiz kök iki iken sekiz diye gösterdiğimiz yarıçaplı kısmı istemiyoruz. S ile T arasındaki mesafe istiyoruz. Bu durumda sekiz kök ikiden sekizin çıkartılmış olan değerini bulmamız lazım. Köklü bir ifadeden yani irrasyonel bir sayıdan rasyonel bir sayı çıkaramıyoruz. Dolayısıyla sekiz kök ikiden sekizi içeri alırsak altmış dört çarpı iki kök yüz yirmi sekizden sekizi çıkaracağız. Kök yüz yirmi sekiz kök yüz yirmi birden büyük. Kök yüz kırk dörtten küçük olduğu için on bir küsuratlı bir sayı olacak. Bunu on bir küsürlü istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. İçerisinden sekizi çıkartırsanız e, kalan değerimiz üç virgül üç gibi bir değer yapacak. Bu değer de üçten büyük dörtten küçük olduğu için cevabımız Denizli olacak.